Sevgili arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. İsmim İnanç. Zaten birçoğunuz beni tanıyorsunuz. Ama tanımayan arkadaşlar için kendimden bahsedeyim. Ben arkadaşlar KPSS sınavından 96.7 puan alarak Türkiye'de 16. oldum. Ve o günden itibaren de sizler için videolar çekmeye başladım. Bugün bu videoda ise sizlere benim bu kadar derece yapmamı sağlayan YouTube'da hangi hocaları izledim ve hangi hocalar nasıl anlatıyor bununla alakalı bilgilendirme yapacağım. Niye? Çünkü bana da çok fazla mesaj geliyor. Hocam hangi hocadan izleyeceğimizi bilmiyoruz. Siz hangi hocayı önerirsiniz diye. Ben bu videonun bir tane de alternatif videosunu yapacağım. Yani hoca önerilerine dair iki tane ayrı video yükleyeceğim. Niye? Çünkü bu videoda farklı hocalardan bahsedeceğim. Diğer videoda ise başka hocalardan bahsedeceğim. Bunun da en büyük sebebi biliyorsunuz her hoca her öğrenciye hitap etmeyebiliyor. O yüzden ben sadece birkaç tane hoca önersem belki sizin için yetersiz olabilir. Ya da hocadan verim almayabilirsiniz. O yüzden alternatiflerle birlikte detaylıca bahsedeceğim size. İsterseniz vakit kaybetmeden Türkçeden başlayalım. Arkadaşlar öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Benim önceki videoları izlediyseniz orada da görmüşsünüzdür. Ben genellikle şu an koçluğunu yaptığım öğrenciler de dahil olmak üzere ve kendim çalışırken de sınava 5 aşamada çalışmıştım. Bu aşamalar neydi? Genel çalışma, genel tekrar, branş denemeleri, genel denemeler ve çıkmış sorulardı. Bu aşamaların detayını merak ediyorsanız kanalımdan bulup izleyebilirsiniz. Şimdi ben her ders için 2 tane hoca önereceğim. Bu hocalar genel çalışma ve genel tekrar için olacak. Yani ilk başta hangi hocadan izlemeniz gerekiyor? Devamında da tekrarları o ders için hangi hocadan yapmanız gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Türkçeden başlayalım. Sevgili arkadaşlar Türkçe'de benim ilk önereceğim hoca Öznur Saat Yıldırım'dır. Ben kendi sınava hazırlanırken Öznur Hoca'dan izlemiştim. Peki niye Öznur Hoca'yı öneriyorum ve Öznur Hoca nasıl anlatıyor, size hitap ediyor mu ondan bahsedeyim. Arkadaşlar eğer ki ben Türkçe'de hata yapmak istemiyorum diyorsanız, Türkçe'ye dair, o konuya dair bilmem gereken her şeyi bilmek istiyorum diyorsanız ve çok çok hızlı anlatmasın, tane tane anlatsın, detaylı bir şekilde bahsetsin diyorsanız mutlaka ve mutlaka Öznur Saat Yıldırım'ı dinleyebilirsiniz. Niye? Çünkü bu saydığım kriterlere uyan hoca Öznur Saat Yıldırım'dır. Detaylı anlatır, tane tane anlatır ve o konuya dair bilmemiz gereken her şeyden bahseder. Ve böyle motomot sadece ders anlatmasın, çok sıkıcı anlatmasın, biraz daha akıcı anlatsın diyorsanız yine Öznur Saat Yıldırım'ı izleyebilirsiniz. Diyelim ki Öznur Saat Yıldırım'dan izlediniz. Alternatif olarak tekrarları kimden yapabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar burada da ikinci tekrarlar için izleyebileceğiniz hoca Kadir Gümüş olabilir. Peki neden Kadir Gümüş'ü önerdim Öznur Saat Yıldırım'ın peşine? Çünkü bunlar birbirinin tamamlayıcısıdır. Yani Kadir Gümüş Öznur Saat Yıldırım kadar detaylı anlatmaz ama örneğin diğer hocalar kadar da yüzeysel anlatmaz. Ben evet Öznur Hoca'dan izledim. Lakin kendimi yine bir tık eksik hissediyorum. Öznur Saat Yıldırım'ı da pekiştirsin, tamamlasın istiyorum diyorsanız mutlaka Kadir Gümüş'ten de tekrarları yapmanızı tavsiye ederim.
Demek ki Türkçe'de ne yapacakmışız? Öznur Serhat Yıldırım'dan izleyip tekrarları Kadir Hoca'dan yapabiliriz. Tekrarları derken bu arada ikinci söylediğim hocaların tekrar videolarını da izleyebilirsiniz. Normal oynatma listelerini de izleyebilirsiniz. Eğer ki 2026 KPSS'ye hazırlanıyorsanız, ben ısrarla diyorum, bu videoyu gördüğünüz andan itibaren eğer ki başlamadıysanız kesinlikle başlayın. En kısa zamanda başlayın. Yeteri kadar vaktiniz vardır diye düşünüyorum. O yüzden Kadir Gümüş'ün normal oynatma listelerini izleyebilirsiniz. Geldim matematiğe. Şimdi sevgili arkadaşlar, matematikte en temelden alan hocalar için ayrı bir oynatma listesi hazırlayacağım. Ayrı bir video hazırlayacağım. Yani benim matematik temelim hiç yok diyorsanız matematik özel ayrı bir video çekeceğim. Onu izleyin. Peki hocam benim matematik temelim var. Kimden izleyebilirim diyorsanız burada ilk izlemeniz gereken hoca Mehmet Bilge Yıldız'ın Atölye serisidir. Bakın onun bir de 7 adımda temel matematik var. Onu farklı dediğim gibi videoda bahsedeceğim. Atölye serisini izlemeniz gerekiyor. Burada ben şunu öneririm. Bakın ilk önce ben Türkçe için ne dedim? Çok daha detay anlatan hocadan başlayıp sonra yüzeysele geçin dedim. Ama matematikte tam tersidir. Matematikte siz aşırı derecede üst seviyede anlatan bir hocadan izlerseniz, anlatım tarzı ya da dili ağır olan bir hocadan izlerseniz ya da zor sorular çözen hocadan izlerseniz hem özgüveniniz gider, hem o konu tam oturmaz, hem de sindiremezsiniz. O yüzden Mehmet Bilge'nin Atölye serisi matematiği orta ve ileri olanlar için idealdir. Atölye serisinden başlarsınız. Peki bunun avantajı nedir? Bir, konuyu dediğim gibi anlayabileceğiniz şekilde anlatır. İkinci en önemli katkısı ise o konuya dair farklı tarzda örnekler, sorular çözer. Ve sizin o konuya dair gelebilecek farklı soru tipleri görmenizi de sağlar. O yüzden Mehmet Bilge'nin Atölye serisini izledik. Peki hocam tekrarları kimden yapalım? Benim burada önereceğim hoca da İlyas Güneş'tir. Eğer derseniz ki hocam ben tamam Mehmet Bilge'den izledim ama matematiğe hedefim yüksek, full yapmak istiyorum ya da full'e yakın yapmak istiyorum diyorsanız o zaman İlyas Güneş'le tamamlayın. Niye? Çünkü İlyas Güneş Mehmet Hoca'ya nazaran daha detaylı anlatır ama en önemlisi daha zor stillerdeki soruları da çözer. Biliyorsunuz ÖSYM'de 30 tane soru geliyor KPSS adına ve bunların tamamı çok da kolay olmayabiliyor. İçinde seçici, ayırt edici sorular da olabiliyor. Ben seçici soruları dahil yapmak istiyorum diyorsanız yine diyorum İlyas Güneş'ten izlemenizi tavsiye ederim. Bu ikisi de birbirinin tamamlayıcısıdır. Şimdi geldik tarihe. Tarihte de sevgili arkadaşlar ilk çalışmayı Ramazan Yetkin'den yapabilirsiniz. Niye? Çünkü siz de biliyorsunuz tarih çok fazla sıkıcı bir derstir bazılarına göre. Ben tarihi çok severim ama tarihte çok fazla sıkılıyorum diyen öğrenci grubu da var. Bunun yanında tarih çok çabuk unutulabiliyor. Hep ezbere dayalı diye düşünen öğrenci grubu da var. İşte sizler için tarihte Ramazan Yetkin'i önerebilirim başlangıç için, ilk çalışma için. Niye? Çünkü arkadaşlar Ramazan Hoca sadece dersi anlatıp geçmez. O konuyla alakalı örnekler verir. Ve en önemli yanı bir olay üzerinden anlatır. Bir senaryo üzerinden anlatır. Bu sayede dersi sıkıcılıktan çıkarır diye düşünüyorum. Yani hocam ben sadece ders anlatınca çok fazla sıkılıyorum ya da o an için kodlayamıyorum, aklımda tutamıyorum diyorsanız Kesinlikle Ramazan Hoca'yı izlemenizi tavsiye ederim. Peki hocam, Ramazan Hoca'nın tamamlayıcısı kimdir? Tekrarları kimden yapalım diyorsanız sevgili arkadaşlar, o zaman da benim ikinci tekrarlar için önereceğim hoca Aydın Yüce'dir. Aydın Yüce'nin formatı Ramazan Hoca'dan daha farklıdır. Nasıl? O da ders içinde Ramazan Hoca kadar böyle şeylerden bahsetmez. Örneklerden, olaylardan, senaryolardan bahsetmez. Hocam ben Ramazan Hoca'da dikkatim dağılıyor. Konuyu çok dağıtıyor ve daha da uzatıyor. Ben bundan şikayetçiyim diyorsanız o zaman da Aydın Yüce tam olarak size göredir diyebilirim. Çünkü sizler Aydın Yüce'yi izlediğiniz takdirde o olaylardan, örneklerden çok fazla bahsetmediğini, nokta atışı olarak konuya değindiğini göreceksiniz. Ve hocam ben tarihte full yapmak istiyorum ya da tarihte hiçbir alt başlığı detayı kaçırmak istemiyorum diyorsanız yine Aydın Yüce'yi izleyebilirsiniz. Zaten videolarını izlediğinizde sürekli yeni map, yeni map diye vurgular. Yani detay bilgileri de bahseder. Eğer ki Ramazan Hoca'dan daha kapsamlı, daha detaylı anlatsın, ben soru kaçırmayayım diyorsanız da Aydın Yüce'yi izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi geldik coğrafya. Sevgili arkadaşlar, benim coğrafyada da ilk önereceğim hoca Engin Eraydın'dır. Peki neden? Coğrafya biliyorsunuz ki aslında bir bütündür arkadaşlar. Yani coğrafi konum, iklim ve yer şekilleri bildiğinizde sonraki gelecek olan konular olan ekonomik coğrafya vesaire de bilir hale geleceksiniz. Hocam bir bütün halinde anlatsın. Neden sonuç ilişkilerini iyi bir şekilde kursun. Konuyu ezberden çıkarsın ve mantığını kavratsın diyorsanız kesinlikle Engin Eraydın'dan başlamanızı isterim. Peki bunun alternatifi olarak kimi izleyebilirsiniz? İkinci tekrar olarak ya da. Arkadaşlar biliyorsunuz coğrafyada artık son zamanlarda görsel hafıza ön plana çıkmaya başladı. Yani ÖSYM harita üzerinden de çok fazla sormaya başladı. Hocam ben görsel hafızamı artırmak istiyorum. Daha interaktif şekilde ders anlatan hocadan dinlemek istiyorum. Ve sıkıcı anlatmasın. Haritalarda ön plana alsın diyorsanız o zaman da sevgili arkadaşlar Bayram Meral'den izleyebilirsiniz. Çünkü az önce saydığım kriterleri de Bayram Meral karşılıyor. İnteraktif anlatır, sıkıcı bir şekilde anlatmaz ve o konuyla alakalı görsel hafızayı ön plana çıkarıp haritalar üzerinden anlatır. Bu sayede de Engin Hoca'nın tamamlayıcısıdır diyebilirim. Bu şekilde de genel çalışma ve genel tekrarları böyle yapabilirsiniz. Bakın ben önce genel çalışma hocalarını söylüyorum, sonra genel tekrarları öneriyorum. Mesela ben tarihte Ramazan'dan başlayın, Aydın'dan tekrar edin dedim. Siz şimdi hocam ben Aydın'dan başlayıp Ramazan'dan tekrar etsem olur mu derseniz, eğer ki o şekilde verim alacağınızı düşünüyorsanız evet olur. Ama hocam ben nötrüm, size güveniyorum, hangi sıralama derseniz lütfen verdiğim sıralamayla izleyin. Çünkü bunlar birbirinin o şekilde tamamlayıcısıdır, haberiniz olsun. Gelelim vatandaşlığa. Vatandaşlıkta da hem benim kendimin izlediği hem de koçluğunu yaptığım öğrencilere önerdiğim ders, daha doğrusu hoca Esra Özkan'dır. Çünkü arkadaşlar gerçekten sıkıcı bir şekilde anlatmaz. Ve o konuya dair çıkması gereken bilgilerden bahseder. Tam bir öğretmen edasıyla anlatır ve biraz daha interaktif şekilde anlatır. Nokta atışı yerlere dikkat çeker ama sadece nokta atışı yerleri de vermez. O konuya dair bilmeniz gereken her şeyden de bahseder. Yani bunları sağlasın istiyorsanız, Ve yüzeysel anlatmasın, soru kaçırmayayım diyorsanız kesinlikle Esra Hoca'dan başlayabilirsiniz. Hocam tekrarları kimden yapayım? Tekrarları da Emrah Vahap'tan yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü Esra Hoca biraz eğitimci diliyle anlatır. Emrah Hoca biliyorsunuz avukat kökenli olduğu için biraz da akademik bir dille anlatır ve birbirinin tamamlayıcısıdır. Aynı şekilde Emrah Hoca olabildiğince interaktif bir şekilde anlatır. Soru kaçırma riskinizden ziyade derse olan ilginizi de artırır ve sıkıcılığı olabildiğince önler. O yüzden Esra Hoca'dan çalışıp tekrarları Emrah Vahap'tan yapabilirsiniz. Hocam bu anlattığınız hocalar bana hitap etmiyor. Bunlara baktım verim almadım. Ya da başka hangi hocaları önerirsiniz diyorsanız yine diyorum ikinci yükleyeceğim videoya mutlaka ve mutlaka göz atın. O videoda da bu söylediğim hocaların tam tersi bambaşka hocalardan bahsedeceğim. Onlara da katkısı olacaktır arkadaşlar. Bir diğer nokta, bana eğitim koçluğuyla alakalı çok fazla mesaj geliyor. Arkadaşlar Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Küçük harflerle İnanç C ile 888. Hocam eğitim koçluğu hakkında bilgi almak istiyorum dediğinizde oradan detaylıca bilgilendirme yapıyorum. Oradan kafanıza takılan her şeyi sorun. Zaten yine elimden gelince yardımcı olun. İstekleriniz, önerileriniz ya da düşünceleriniz olursa da yorumlarda yazın. Hepsini elimden gelince dönmeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.